Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videoda conta yakmış yatan araçtan bahsedeceğim. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, bu araç conta yakıyor. Yağ su, suya yağ karıştırıyor. Conta yaktıktan sonra araç yatıyor arkadaşlar bir sene gibi. Bir sene yattıktan sonra normalde yani 3 kuruşluk iş. Bu bütün pistonlar sarıyor. Yani contayla çözülecek iş komple motor revizyonuna gidiyor. Şu anda pistonlar hiç dönmüyor. Komple hepsi sarmış pistonların yata yata. Contalık iş motor revizyonuna gitti. Araçlarda da yatma durumunda böyle problemler olabilir. Bunlara dikkat edin.